Merhabalar, yaz sonu cilt işlemleri çekimlerine devam ediyoruz. Bugün de gençlik aşılarından bahsedeceğiz. Gençlik aşısı nedir? Gençlik aşısı bir mezoterapi ürünüdür. Mezoterapi tekniğiyle cilt altına uygulanır. Nasıl uygulanır? Lokal anestezi kremi altında cildin yüzeyinde bir fosfolipid tabakamız var. Kıldan ince iğnelerle o fosfolipid tabakasını geçip cildin alt katmanı dediğimiz dermis katmanına bütün o besleyici ajanları gönderip depoladığımız bir işlemdir. Hangi bölgelere ve nereye uygulanır? Yüz bölgesi, boyun bölgesi, dekolte bölgesi, eller, dizler. Aslında cildinizin neresinde ihtiyacınız varsa o bölgeye uygulanabilen, yaş marjı olmaksızın uygulanabilen bir işlemdir. Ne sıklıkla uygulanır? Yapılan çalışmalarda mezoterapi işleminin altı ayda bir yapılması cilt kalitesini çok arttırdığı ve cildin kendini yenileme kapasitesini çok arttırdığı görüldüğü için altı ayda bir yapılmasını tüm hastalarımıza öneriyoruz. Ne faydaları var? Tüm gençlik aşılarının ana yapı taşı çapraz bağsız hyaluronik asittir. O yüzden öncelikle cildi yoğun bir şekilde nemlendirir. İkincisi bağ dokusunu rahatlatır. Üçüncüsü içerdiği ek ürünler sayesinde kırışıklık azaltır, leke azaltır, sıkılaşma sağlar, yara izlerini azaltır, cildin gençleşmesini, cildin kendini yenileme kapasitesini arttırır. Üçüncüsü mezoterapi mekanik bir işlemdir ve cildin yüzeyinde o kıldan ince iğnelerle kontrollü hasar oluşturursunuz. Bu oluşan hasar da elastin ve kolajen fibrilleri uyarır ve ciltte sıkılaşma sağlar. Ee, kısacası tek bir işlemle birden fazla faydalanım elde edersiniz. Güzel bir uygulamadır. Ee, en çok sorduğunuz soru ise hangi gençlik aşısı daha iyi? Hocam Paris ışıltısı mı yaptırsak, Kleopatra gençlik aşısı mı yaptırsak diye sormanız. Aslında bütün ürünler çok güzel. Gerçekten çok kaliteli içerikleri olan çok fazla gençlik aşısı ürünü var. Ancak doğru hasta ve doğru ürün dediğimiz bu uygulama var ve öncelikle mezoterapi bir hekim uygulamasıdır. Önce hekiminizle muayene olmalısınız ve hekim size ürünle ilgili reçete yazmalı muayene sonucunda. Çünkü hepinizin cildinin ihtiyaçları farklı farklı. O işte kırışıklığınız, neminiz, kuruluğunuz, gözenekleriniz, lekeniz, cildinizin neye ihtiyacı varsa hekim tarafından belirlenip doğru ürün tercih edilip doğru ürün hastaya uygulanmalı. Mutlaka bir hekime muayene olup doğru gençlik aşısını o şekilde uygulatmalısınız. Sağlıkla ve güzel kalın.